Adını bilmediğim oyun Rift T Team midir ne alsa onu nasıl oynayacağız? Arkadaşlar onu oynayabilmek için videomun aşağısındaki linke bakın. Böyle bir sayfa gelecek. beş saniye bekleyin. Linke de basın. Burada oyunu bulabilirsiniz. Tıkla diyeceksiniz. Continue'ya basacaksınız. Biraz bekleyeceksiniz. Download'a basın. Oyunun ismi budur. Yanlışlıkla Opera falan indirmeyin. Download diyelim. İşlem başladı. Bitmesini bekleyelim. İşlem bitti. Bittikten sonra nasıl kuracağınızı göstereceğim. WinRAR yardımıyla ayıklayacaksınız. Burayı çıkar, dosyaları çıkar diyeceksiniz. Bekleyeceksiniz. İşlem bitti. Klasöre tıklayalım. Game'ye basalım. Ready'ye tıklayalım. Bekleyelim.
Evet, işlem bitti. Options'a geliyorum. Grafik ayarlarını yapabilirsiniz eğer kasıyorsa. Onun dışında dil ayarları var mı? Herhalde gözükmüyor. Neyse. Ee, devam diyelim. Adımızı girelim. Evet, oyunumuz açmıştır. Dediğim gibi şu an F P S'im düşük, yirmilerde. Options'a geleceğim. Grafiğe geleceğim. Low yapacağım. Off yapacağım. Advanced'e geleceğim. Daha da düşüremem zaten. Oyunda grafik yok ama nedense F P S düşük. Şöyle bir kötü yanı da var. Şu yedi yüz yirmi p'ye alalım. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.